Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Malum yazılı haftamız yaklaştı. Biz de bugün 8. sınıf öğrencilerimizle İnkılap Tarihi 2. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Lütfen bu videoyu dikkatli izleyin. Çünkü ilk dönemde bu videolarımızı dikkatli izleyen öğrencilerimizin istisnasız çoğunluğu yüksek notlar aldılar. Çünkü yazılı resminde de kapak resminde de belirttiğimiz gibi hocaların en çok sorduğu yazılı kağıdı karşınızda arkadaşlar. Bundan sonra da bu tarz çalışmalarımız devam edecek. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir, videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden yazılımıza başlayalım. Birinci sorudayız. Mustafa Kemal'in çocukluğunu geçirdiği Selanik farklı milletlerin bir arada yaşadığı bir yapıya sahipti. Bu durum ona yukarıda verilen hangi kişilik özelliklerini kazandırmıştır? Şimdi farklı insanlar bir arada yaşıyorsa, mesela Türk, Sırp, Bulgar, Yahudi, Ermeni birlikte yaşıyorlarsa hoşgörülü olmayı katar. Farklılıklara saygı duymayı kesinlikle kazanır. 1 ve 2 bence kesinlikle olacak. O yüzden bakın şunlardan kurtuldum. Bakalım 1, 2, 4 mü 1, 2, 3 mü? Farklı kültürleri tanır. Evet, bir arada yaşıyorsan farklı kültürleri tanırsın. Ama hayata tek yönden bakmak olmaz. Çok yönlü bakmayı öğrenir. Bu yüzden cevabımız 1, 2, 3'ün olduğu B şıkkıdır. Geldim ikinci sorumuza. Diyor ki Murat öğretmenin öğrencilerine sorduğu soruya verilen aşağıdaki cevaplardan hangisi yanlıştır? Murat öğretmen İnkılap Tarihi dersinde öğrencilerine 1. Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti tarafsız olduğunu açıklamış. Boğazlardan geçişi kapatmış, ülke genelinde seferberlik ilan etmiş, kapitülasyonları kaldırmıştır bilgisini vermiştir. Ve Osmanlı Devleti'nin aldığı bu tedbirlerin amacı neydi sorusunu yönetmiştir. Bakalım, aslında bir eşleştirme sorusu. Şöyle diyelim, İtilaf devletleriyle yakınlaşma. Ya tarafsız olmuş, niye yakınlaşsın ki? Tarafsız olan birisi yakınlaşmaz. O yüzden ben A'nın yanlış olduğunu şimdiden söyleyebilirim. Devam edelim. Başkentin güvenliğini sağlamak. Başkent neresiydi? İstanbul. Boğazları kapatıyorsan güvenliği sağlamak istiyorsundur. Ekonomik sömürüden kurtulmak, kapitülasyonları kaldırdığını bildiriyorsan ekonomik sömürüden kurtulmak istiyorsundur. Savaşa girme ihtimaline karşı hazırlıklı olmak, seferberlik ilan ediyorsan D şıkkı da olur. Burada sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Geldik hemen 3. sorumuza. Şu kamerayı birazcık kaldırsam sıkıntı olmaz herhalde diye düşünüyorum. Çünkü parlıyor. İnşallah net görünüyordur. Evet, şu an netledi. Üçüncü soruya gelelim. Birinci Dünya Savaşı'nın aşağıdaki sonuçlarından hangisi bu durumun devam ettiğini gösterir? Bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenlerinden biri de sanayi inkılabının sonucunda ham madde ve pazar arayışının artması ve böylece sömürgecilik yarışının şiddetlenmesidir. Hemen bakalım. Devam ettiğinin göstergesidir. Milli devletlerin kurulmasının sömürgecilikle bir alakası ya da devamlılığı yoktur. Yeni rejimlerin ortaya çıkması yine olamaz. Milletler Cemiyeti barışı sağlamak için kurulmuştur. Böyle sömürgecilikle alakası olmayan bir durumdur. Ama hatırlayın ne olmuştu?
Sömürgecilik isim değiştirmişti. Yumuşak bir hal almıştı. Manda ve himaye olmuştu. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır diyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. Bu kararın aşağıdakilerden hangisine yönelik olduğu söylenemez. Sivas Kongresi'nde milli cemiyetlerin Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmesi kararlaştırılmıştır. Cemiyetin amacı Osmanlı Devleti'nin tamamını, bakın tamamını yani ulusal korumak, saltanatı ve hilafeti, saltanat, hilafeti ve milli bağımsızlığı temin etmek için Kuvayi Milliye'yi etkin, irade-i milliye yani millet iradesini hakim kılmaktır. Peki hangisine yönelik olduğu söylenemez. Bölgesel kurtuluş diyor. Gözünü seveyim bak burada tamamını dedi. Tamamını diyorsa bölgesel değil ulusaldır. Direkt zaten söylenemez çıktı. Diğerlerini bulalım. Kurtuluş mücadelesini daha etkin kılmak. Evet, birlikte hareket ediyorsak daha etkin, daha güçlü olmak içindir. Milli mücadeleyi tek merkezden yürütmek zaten birleştirmemizin amacı budur. Halkın Anadolu hareketine desteğini arttırmak da yine amaçlanmıştır. Cevabımız A şıkkıdır. Geçtik 5. sorumuza. 16 Mart 1921 tarihinde Sovyet Rusya ile TBMM hükümeti arasında imzalanan Moskova Antlaşması'nın maddelerinden hangileri Sovyet Rusya'nın ekonomik çıkarlarından vazgeçtiğini gösterir? Bakın ben burada ekonomik çıkarlarla ilgili bir şey arayacağım. Sovyet Rusya misak-ı milliyi tanıyacak ve kapitülasyonlardan vazgeçecektir. Bakın ekonomik çıkardan vazgeçmiş. Bir kesinlikle olacak. İki ülke arasında ticaretin serbest olması için gerekli tedbirler alınacaktır. Bunun şeyle bir alakası yok. Hani ekonomik bir faydayla bundan vazgeçmekle alakası yoktur arkadaşlar. O yüzden iki olanları da sildiğimde zaten yalnız bir kalır. Cevap A şıkkıdır. Geldim 6. sorumuza. Diyor ki Osmanlı Devleti çağın ihtiyaçlarına uygun modern bir devlet haline gelirse yıkılmaktan kurtulur diyen bir tarihçi hangi düşünce akımını anlatmaktadır? Çağın ihtiyaçlarına uygun modern. Şimdi şöyle gidelim. Türkçülük Türkleri birleştirmek, hiç böyle bir şeyden bahsetmedi. Bu gitti. Osmanlıcılık Osmanlı'daki her vatandaşı eşit saymak. Yukarıda böyle bir şeyden bahsetmedi. Bu da gitti. İslamcılık Müslümanları birleştirmek. Bundan da bahsetmediği için bu da gitti. Demek ki neymiş cevabımız? Batıcılıkmış. Geldim 7. sorumuza. Diyor ki bu maddelere göre Türk-Afgan Dostluk Anlaşması ile ilgili hangisine ulaşılamaz? Türk-Afgan Dostluk Anlaşması'nın maddelerinden bazıları şunlardır. Türk devleti gönülden bağlarla bağlı bulunduğu Afgan devletini tanır. Yani iki devlet karşılıklı birbirini tanıyacak. Taraflar yayılmacı devletler tarafından herhangi birine yapılmış saldırıyı kendine yapılmış sayarak elindeki bütün imkanlarla yardıma koşmayı kabul edecek. Yani iki devlet birlikte hareket ediyor demek. Peki bakalım. İkili ilişkiler geliştirmeye çalışılmıştır. Dostluk anlaşması demek ki geliştirmeye çalışıyorlar. Sınır konusundaki anlaşmazlıklar giderilmiştir. Zaten biz Afganlarla sınır değiliz. Ve böyle bir madde de yok. Bu bir dursun. Maddi ve manevi alanda dayanışma vurgusu. Evet bakın zaten söylüyor yukarıda dayanışmadan bahsediyor. Emperyalizme yani yayılmacı devletlere karşı birlikte hareket etme kararı. Bakın şu maddeyle o sağlanmıştır. Bu da olur. Demek ki cevabımız B şıkkıdır.
Geldim 8. sorumuza. Kazım Karabekir Paşa bu sözüyle hangisini anlatmak istemiştir? Kazım Karabekir Paşa Gümrü Antlaşması ile ilgili olarak şunları söylemiştir. Ermenilerin Sevr Antlaşması'ndaki imzalarını geri aldırdık. Yani Ermeniler Sevr'i kabul etmiyor artık demek. Bakalım A. Sevr Antlaşması Ermeni hükümeti tarafından geçersiz sayılmıştır. Bak söylediğim cümle daha baştan çıktı. Devam ediyorum. Doğu Anadolu'da iki yeni devlet. Yani biz yenmişiz. Niye yeni devlet kurulsun ki? Ermeni hükümeti Sevr Antlaşması'nın yeniden düzenlenmesi. Yeniden düzenlenme değil bak. Sevr Antlaşması'na imzayı geri aldırdık. Bu ne demek? Artık Ermenistan Sevr'i tanımıyor demek. O zaman bu da gitti. İtilaf devletleri Sevr Antlaşması'nı yok saymıştır. İtilaflar değil, Ermeniler yok saydı. O yüzden cevap A şıkkıdır. Hemen geldim 9. sorumuza. Diyor ki buna göre Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek romanı ile amaçlarından hangilerini gerçekleştirmeye çalıştığı söylenebilir. Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek romanı milli mücadele döneminde Türk insanının milli duygularla büyük bir inanç, fedakarlık ve çalışmayla içinde bulundukları olumsuz koşullara ve düşmana aldırmadan büyük devletler karşısında kazanmış olduğu destansız zaferin simgesidir. Peki bakalım Ateşten Gömlek romanı ile hangisini gerçekleştirmeye çalıştı? 1. Türk milletinin kazanmış olduğu zaferi gelecek kuşaklara aktarmak. Bakın roman yazdıysa evet bunu başka kuşaklara aktarmak, onlara yansıtmak istiyordur. Bir kesinlikle olacak. Bir olmayanları sildim. Bak 1 2 1 2 3. Demek ki 2 ikisinde de varsa 2 de doğrudur. Gelecek nesillerde milli bilinç oluşturmak kesinlikle zaten bunun amaçlandığı söylenebilir. 3'e bakalım. Yapılacak inkılaplar için uygun ortam hazırlamak. İnkılapları Halide Edip Adıvar yapmıyor. Bir de bunun için hazırlanmış bir şey değildir. 3'ü almıyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. Geldik 10. sorumuza. Buna göre hangisine ulaşılamaz demiş yargılardan. Osmanlı Devleti'nin gelir kaynaklarını denetim altına alan Duyun Umumiye İdaresi kaldırıldı. Güzel bir şey olmuş. Osmanlı borçları Osmanlı Devleti'nin yıkılmasıyla ortaya çıkan yeni devlet ve Türkiye arasında paylaştırıldı. Borçların altın yerine kağıt para ve Fransız frangı ile ödemesi kararlaştırıldı. Bakalım ekonomik bağımsızlığa ters düşen kurum kaldırılmıştır. Evet, Duyun Umumiye'nin kaldırılması bizi A şıkkına götürür. Osmanlı'dan kalan borçlar çözüme kavuşmuştur. Bakın ortaya çıkan devletler arasında ne yapılmış? Paylaştırılmış. Demek ki çözüme kavuşmuş. Türk lirasının değeri korunmaya çalışılmıştır. Bu bir dursun. Türkiye dış borç yükünü hafifletmiştir. Şimdi bak, Türkiye dış borç yükünü hafifletmiştir diyor. Dış borç yükümüzü nasıl hafifletmişiz? Şöyle hani tamamı bize kalmamış. Diğer devletlerle de paylaşmışız ya borçları. Yani bu bizim dış borç yükümüzü hafifletir. Evet ama Türk lirasının değerini korumakla alakalı bir şey olmayacağı için cevap C şıkkıdır. Geldik yazılımızın 13. sorusuna. Buna göre Türk halkının hangisini amaçladığı söylenemez. Mondros Ateşkesi'nden sonra başlayan işgaller karşısında Türk halkı müdafaa hukuk cemiyetleri kurmuştur. Yani yararlı cemiyetleri kuruyor arkadaşlar.
Kuvayi Milliye Birlikleri oluşturmuştur. Silahlı, düzensiz birlikler. Mitingler düzenleyerek işgalleri protesto etmiştir. Peki bakalım. Milli bilinci uyandırmak. Eşleştiriyorum. Mitingler ile sağlanır. Bununla bu eşleşti. Tamam. İşgaller karşısında teşkilatlanmak. Bakın cemiyet kurmuş, teşkilatlanmışlar. Demek ki bu da olamaz. Büyük bir devletin himayesine girmek. Ya biz himaye, manda seven bir millet miyiz? Hayır, bizim kanımızda bağımsızlık var. Manda ve himaye bizde yoktur. Bulundukları bölgeyi savunmak. Bak Kuvayi Milliye ile de bulundukları bölgeleri savunmuşlar. D ile de bu eşleşir. Yani cevap C şıkkıdır. Geldim 13. sorumuza. Buna göre Mustafa Kemal'in taarruzu ertelemesinin sebebi nedir? Mustafa Kemal taarruz için ordunun yanı sıra kamuoyunu ve meclisi de hazırlamaya önem verdi. Bu amaçla halka dağıtılacak bildirileri kaleme aldı. Bazı milletvekilleri taarruzun bir an önce yapılmasını istemekteydi. Mustafa Kemal bu milletvekillerini ordumuzun kararı taarruzdur. Fakat bu taarruzu erteliyoruz. Sebebi, zaten bak soruyu burada çözeceğiz. Sebebini sormuştu bize. Hazırlığımızı tamamen ikmale biraz daha zaman lazımdır. Demek ki tam hazır değiliz. Tam hazır değiliz. Yani buradan bunu anlıyorum. Yarım hazırlıkla, yarım tedbirle yapılacak taarruz hiç taarruz etmemekten daha fenadır sözleriyle yatıştırdı. Bu gelişmeler doğrultusunda ordu 1922 yılının yaz aylarına doğru taarruza hazır hale geldi. Bakalım, milletvekillerinin isteklerini yerine getirmek değildir ertelemenin sebebi. Savunma savaşı yapmak değildir. Taarruzu yaz aylarında yapmak, ya hava güzelken yapalım değil tabii ki. Ordunun eksiklerini tamamlamak, tam hazır bir şekilde taarruz yapmak. Yani cevap D şıkkıdır. 13. soru. Milli mücadele döneminde toplanan Maarif Kongresi için hiç şüphe yok ki bu olay dünya tarihinde de benzeri belki bulunmayan bir örnektir diyen bir tarihçi kongrenin hangi yönünü vurgulamıştır? Amacı vurgulanmamış, eğitimle alakalı olduğu söylenmemiş, toplanma yeri zaten bahsedilmemiş, şeklinden bahsedilmemiş ama önemi. Niye önemli? Çünkü savaş devam ederken toplandığı için önemli. 14. soru. Kütahya Eskişehir Savaşları'nın en zor günlerinde Maarif Kongresi'nin toplanmasının istenmesi hangisine verilen önemi gösterir? Maarif neydi arkadaşlar? Eğitim Kongresi'ydi. O yüzden eğitime verilen önem diyoruz. Cevap C şıkkıdır. Tekalifi Milli Emirlerinin yurtta her ev birer kat çamaşır, birer çift çorap ve çarık hazırlayıp komisyona verecektir kararıyla ordunun hangi ihtiyacı giderilmi? Bakın dikkat ederseniz ne diyor? Çamaşır, çorap ve çarık ayakkabı demek. Bunlar giyecek, ulaşım ve silah değildir. Özür dilerim, yiyecek değildir. Giyecek dedim. Yiyecek, ulaşım ve silah değildir ama giyecektir bunlar. Cevap B şıkkıdır. 16'ya geldim arkadaşlar. Mustafa Kemal bu sözleriyle Türk halkının hangi özelliğini vurgulamıştır? Gerçekten milletimiz düşmanın hazırlıklarına karşılık vermek için hiçbir fedakarlıktan çekinmedi.
Ordumuzu takviye için para, insan, silah, hayvan, araba, velhasıl ne lazımsa büyük bir hevesle bol bol verdi. Bakın buradan cesaret, cesurluk çıkmaz. Çalışkanlık bir dursun. Belki kafamızı karıştırabilir. Hoşgörü çıkmaz. Bakın burada kaldım iki şıkka. Burada çalışkanlık olabilir mi? Olabilir ama daha doğru özverili. Yani fedakar demek aslında özveri. Zaten yukarıda da bundan bahsediyor. Daha doğru cevap B şıkkıdır. Geldim 17. soruya. Bu metinden hareketle Sakarya Savaşı ile ilgili hangisi söylenemez? Bakın metinden hareketle diyor. Dikkat edelim. Sakarya Savaşı sadece cephede değil cephe gerisinde de bütün şiddetiyle devam ediyordu. Ankara'da bütün imkanlar seferber edilmiş, herkes vatan için yollara düşmüştü. Kadından erkeğine, yaşlısından gencine herkes bu savaşın içerisindeydi. Bakalım vatanseverlik duygusu ön plana çıkmıştır kesinlikle. Bakın herkes giriyorsa A şıkkı olur. Sadece ordu değil millet de savaşmıştır. Söylüyor zaten bunu. Topyekün mücadele edilmiştir. Evet, topyekün ne demek? Hep birlikte. Çoluk, çocuk, kadın, genç, yaşlı demeden. Yani yukarıda da zaten bundan bahsediyor. Ama milli mücadele sona ermiştir. Metinden bu çıkmaz, yorumlayamayız. Zaten hatırlayacaksınız milli mücadele büyük taarruz ile sona ermişti. 18. sorumuza geldik. Misak-ı Milli'de alınan kararlardan hareketle hangisine ulaşılabilir? İşgal altındaki Arap halkları özgürce verecekleri oylarla kendi geleceklerine kendileri karar vermelidir. Kendi istekleriyle anavatana katılmış olan Kars, Ardahan ve Batum için gerekirse tekrar halk oylaması yapılabilir. Batı Trakya'nın durumu orada yaşayan halkın serbestçe verecekleri oylarla belirlenmelidir. Yani burada bakın artık diyor ki halk ne derse o olur diyor. Halkın kararına saygı duymak var. Bakalım hangisine ulaşılabilir dedi. Kapitülasyonlara karşı çıkmak değildir. Halkın kararına saygı, bakın biraz önceki söylediğim şey, çünkü halka danışıyorsan halkın kararına saygı duyuyorsundur. Uluslararası eşitlik değildir. Türk yurdunun sınırları çizildi. Hayır, cevabımız B şıkkıdır. Geldim 19. sorumuza. Mustafa Kemal'in büyük taarruzun önemini ifade ettiği bu sözlerden hangisi çıkarılamaz? Her safhasıyla düşünülmüş, hazırlanmış, idare edilmiş ve zaferle sonuçlandırılmış olan bu harekat, Türk ordusunun, Türk subay ve komuta heyetinin yüksek kudret ve kahramanlığını tarihe bir kez daha yazdıran muazzam bir eserdir. Peki bakalım hangisinin önemini vurguladı, çıkarılamaz. Büyük taarruz başarıyla neticelenmiştir. Çıkar mı? Bakın ne diyor? Zaferle sonuçlandı. Çıkar. Yunanlara karşı büyük bir savunma yapılmıştır. Arkadaşlar savaşın adı taarruz bir kere. Taarruz saldırı demek, savunma değil. Bu çıkmaz. Hareket planı hazırlarken her detay gözden geçirilmiştir. Bak ne diyor? Her safhasıyla düşünülmüş, hazırlanmış diyor. Demek ki C'de olur. Türk ordusu daha önce de böyle kahramanlıklar göstermiştir. Bakalım.
Tarihe bir kere daha, bakın bakın bir kere daha diyor. Demek ki buradan bu da çıkar. Ama yanlış olan B şıkkıdır. Geldik, test sorularımızı bitirdik ve son sorumuza, 20. soruda da doğru yanlış yapacağız. Tekalifi milli emirleri topyekün mücadeleye örnek olarak gösterilebilir. Evet, halk hep birlikte mücadele sergilemiştir. Doğrudur. Ankara'da telgraf ve ulaşım imkanlarının iyi olması merkez seçilmesinde etkili olmuştur. Evet, iletişim ve ulaşım. Kuvayi Milliye Birlikleri askeri disiplinden ve donanımdan yoksun olduğu için kaldırılmış ve düzenli ordu kurulmuştur. Bu da doğru. İzmir'in işgaline İstanbul hükümeti büyük tepki göstermiştir. İstanbul hükümeti çekingen ve sessiz kalmıştı. Yani yanlış. E sorusuna geldik. Son soru. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın Osmanlı Devleti orduları terhis edilecek maddesi Osmanlı Devleti'nin iletişim imkanlarını engellemeye değil, hayır, savunmamızı engellemeye yöneliktir. O yüzden buna da yanlış diyoruz ve yazılı hazırlık çalışmamızı burada bitiriyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte 8. sınıf İnkılap Tarihi 2. dönem 1. yazılı hazırlık çalışması yaptık. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Umarım yüksek notlar alırsınız. Bundan sonra da bu tarz çalışmalarımız devam edecek. Sınava kadar özellikle LGS çalışmalarımızı da arttıracağız. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak da videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.